Emanet yeni bölümde neler olacak? Yaman'ın Seher olan aşkı yerini nefrete mi bırakacak? Seher Yaman'ın bu haline ne kadar dayanacak? Selim Seher'e yardım edecek mi? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Yaman'ın Seher'e kötü davranmasını istemeyenler ve Yaman'ın bu halinden nefret edenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Yaman'ın dosyanın gerçeklerini öğrenmemesiyle Seher'e karşı vermiş olduğu tepki izleyenleri hem üzdü hem de sinirlendirdi. Diziyi izlerken Yaman nasıl Seher'e güvenmez diye geçirdik içimizden. Ama zaten sorunsuz bir şekilde çiftimizin evlenmesiyle senaristimizin sonrasında bizlere böyle bir sürpriz yapacağını önceki analizlerimizde de söylemiştik. Dizimiz bu seyirde bir iki hafta gidecektir. Bir süre Yaman'ın Seher'e karşı olan öfkesini, Seher'in ise çaresizliğini izleyeceğiz maalesef arkadaşlar. Ama sonrasında bence Selim Seher'e yardım edecek. Zaten Seher'in de başka türlü bu durumdan kurtulması mümkün değil. Seher'i bu hale gelmesine sebep olan Selim yine Seher'in bu haline çok üzüldüğünden Yaman'a gerçekleri anlatacaktır diye düşünüyorum. Ama İkbal bu olaya da bir kılıf bulup sıyrılacak. Çünkü bu İkbal'in en iyi yaptığı iş. Peki sizce Seher'i bu durumdan ne kurtarır? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.